Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cryptoselff. Bugün sizlere Hamster'ın listelemesiyle alakalı, listelenmesiyle alakalı birkaç detaydan bahsedeceğim. Evet, Hamster listelendi arkadaşlar. Nihayet Gate nokta i o'da listelendi. Şimdi öncelikle videomun açıklamalar kısmında yine e, Gate nokta i o kayıt linkim var. Gate nokta i o'ya kaydolmayan arkadaşlar Gate nokta i o kayıt linkinden kaydını oluşturup K Y C bir ve K Y C iki olmak üzere kimlik doğrulama aşamalarını doğru bir şekilde yapmış olması gerekiyor arkadaşlar. Yine e, Hamster'ın listelenmesiyle alakalı detayları da bütün e, ve Hamster'la alakalı sitelerinin bulunduğu bir sayfanın linkini de e, videomun açıklamalar kısmına ekledim. Oradan linke tıklayarak hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Linke tıkladığında sizi böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Gate nokta i o Hamster Kombat Hamster listeye eklenecek. Artık eklendi. Şu anda Hamster listelenmiş bulunmakta. Gate nokta i o Hamster Kombat ticaretine yirmi altı Eylül saat on ikide başladı. Hamster Kombat kripto para borsası simülatörü ile harmanlanmış, dokunarak kazanılan bir oyundur. Hamster Kombat'ta oyuncular yükselen bir kripto para borsasının C E O'sudur ve borsayı hamster dünyasına daha önce hiç görülmemiş yeni zirvelere taşımak onların görevidir. Bunu yapmak için oyuncular altın bir jetona dokunarak jeton kazanır ve ardından bu oyunları kullanarak borsaları için e, yükseltmeler satın alırlar arkadaşlar. Şimdi şöyle, e, bir Telegram'da Telegram botu olarak bir oyun var. Oyuna giriş yapıyorsunuz ve hamster'ın üzerine o para birimine dokunarak oradan token kazanıyorduk arkadaşlar. Bunları da Gate nokta i o hesaplarımıza aktarımını şu anda yapıyorlar zaten. Şimdi şöyle, öncelikle bu oyuna dokunarak yapanlar bir hile yaparak, çoğu kişi hile yaparak bu dokunma hilesi, sekme tıklama programı indirerek hile yaparak kazananların bütün hamster varlıklarını sildi. Bilginiz olsun. Airdrop için ayrılan bir kısımdaki olan o tokenların diyelim ki yüzde onluk bir kısmı ya, yüzde onluk kısmının yüzde beşini hakkıyla kazananlara dağıtıldı. Hakkıyla bu oyunu oynayıp kazananlara dağıtımı gerçekleşti. Yalnız hile yaptığı tespit edilen, çoğu kullanıcı da hile yapmış bu arada. Hile yaparak kazanan kullanıcıların, oyuncuların da bütün kazandıklarını sildiler. Onlar için ayrılmış bu havuzu da direkt yakımı gerçekleşti arkadaşlar. Bilginiz olsun, yakıldı direkt otomatikman, tekrar piyasaya sürülmedi. Şimdi bugün Gate nokta i o'da e, Hamster listelendi. Listelendiği için çok fazla bir talep var. Talep olduğu için bu oyunlardan e, aktarımlarda şu anda hesaplara yansımalarda e, kimininki yansıdı, kimininki yansımadı, bir sıkıntı yaşanıyor. O yüzden sistemde şu an bir çökme mevcut. E, çekimlerde sıkıntı yaşanıyor, borsalara çekimlerde. Ama zamanla yavaş yavaş gelecektir. Sıralı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle, burada bakın web sitesi, Twitter adresi, Telegram grupları, sözleşme kontrat adresleri de mevcut.
Bakın Hamster Kombat adreste yatırım yapabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda nasıl yatıracağınızı da göstereyim size. Buradan geliyorsunuz, coin listesinden arkadaşlar hamster yazıyorsunuz ve hamster'ı seçiyorsunuz. Hamster'ı seçtikten sonra A bölümüne geldi, gelip hamster ton ağını, The Open Network ton ağını seçiyorsunuz. Buradan adresinizi kopyalıyorsunuz ve bakın memonuzu da buradan alıyorsunuz ve karşı tarafa bu bilgileri yazıyorsunuz arkadaşlar. Karşı tarafa bu bilgileri yazıp direkt gönderimini sağlayabiliyorsunuz. Sağladıktan sonra geliyoruz. Bakın listelemede de grafiğine bir bakalım birlikte. Şuradan itibaren listelendi arkadaşlar. Yani listelendiği andan itibaren düşmeye ne yazık ki devam ediyor. Şöyle bir düşüş gerçekleşti ve toparladı bakın. Toparlıyor şu anda. Ee, çok fazla bir satış baskısı yiyor. Zaten şuradan da alım satım defterinden de görüntüleyebilirsiniz. Şu an toparlama aşamasına geçti. Ama şöyle de bir durum var. Daha bu havadan, airdrop'tan ve oyunlardan alanlar e, Gate nokta i o borsasına tamamını çekemedi. Bir kısmının geldi, bir kısmının gelmedi dediğim gibi. Gelmeyenler geldiği zaman da ekstra bir satış baskısı yiyecek. Buradan da ekstra bir düşüş gerçekleşecektir. Bilginiz olsun. Yani sonra siz demedi demeyin. <laughs> Evet, bu şekilde bir e, listelememizi yaptık. Artık yılan hikayesine dönmüştü biliyorsunuz. Listelenecek, listelendi, ertelemeler vesaire birçok pürüz çıkmıştı. Ama nihayetinde yirmi altısında listelenecek denildi en son ve listelendi. Vatana ve millete hayırlı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, listeleme ile alakalı anlatacaklarım bunlar. Dediğim gibi tekrar bir düşüş bekliyorum arkasından. Çünkü bir kısmı airdropların bir kısmı daha hesaplara geçişi olmadığı için sıkıntılar olacaktır. Bunlar geçtikçe satış baskısı ekstra yiyecektir ve biraz daha düşüşü olacaktır, bilginiz olsun. Evet, hamster listelemesiyle alakalı anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bilgiler aktarmışımdır. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum hepinize.